You now. I need you now. I need you now. I need you now. I need you.
Arkadaşlar hepinize tekrardan selamlar, hoş geldiniz, sefa getirdiniz kardeşlerim. D L S yirmi birde bugün e, şöyle yapacağız gençler. O geçenki bölümde unutmuşum, söyledim sizlere, bir tane vardı ya. Sezon pastan bize verdikleri güzel bir adam vardı. Ne yazık ki onu açmayı unuttum arkadaşlar ama bugünkü bölümde aklıma geldi gerçekten. Ee, normalde sezon pasları en son bölümde açıyorum ama e, artık öyle yapmayacağım. Bölümlerde yetenek avcılarından şu efsanelere falan geldiğinde açacağım ki e, takımımız daha da güçlensin, daha da ileriye gidelim. Çünkü online maçlar yapmaya başladık daha fazla. Daha da hızlı ilerlememiz lazım. O yüzden bölümlerde arkadaşlar yapmak istiyorum, açmak istiyorum oyuncuları. Yalnız e, videoda geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. E, YouTube'da biliyorsunuz ki katıl butonu geldi bana. E, bu katıl butonuyla İlk abonemiz, ilk üyemiz kardeşimize çok çok teşekkür ediyorum. E, desteği için. Oğuz Billah'tı galiba ki. Aynen Oğuz Billah kardeşimize tekrardan teşekkür ediyorum. Sizlerin önünde de sağ olsun var olsun. Videomuza geçelim. Canlı transfer bölümündeyim gençler. Canlı transfer bölümünde gördüğünüz gibi Diego Costa, Vertonghen, Bernardo, Lamela falan gelmiş. Şimdi buradaki adamlar güzel adamlar. Bunları almayı düşünüyorum ama e, kadroda ekstradan saçma sapan adamlar almak istemiyorum. Mesela L B alabilir miyim? Gerek yok. Çünkü iki tane L B'm var. Ekstra o adamı al, Marcelo mesela almaya bize gerek yok. Ama R M'leri düşünüyorum biraz. Ya benim istediğim aslında şu C F'lerin yerine buralara açık adamlar almak istiyorum arkadaşlar. Firmino gibi. Firmino gitti mesela, alamadık ama e, onun yerine öyle adamlar gelse, açık oynayan adamlar, mesela Salah olabilir. Salah gibi bir adam gelse, Messi olabilir. Bunlar tabii çıkmadı daha. Bunlar bir gelse bana daha da güzel olacak. Hiç uzatmayacağım lafı. Online maçlara geçmeden önce şimdi şu e, güzel transferimizi, efsanevi yetenek avcımızı kullanalım. Bakalım bize ne gelecek. Vallahi umarım güzel bir şeyler gelir diyecekken. Aa, V F geldi. El Şaravi geldi. Bak bu güzel olabilir şimdi bize. Yetenek avcısı iki oyuncu buldu. Mesela efsanevi bulmadı tam. Çok da efsanevi değil. Hı. İkisini de alabiliyoruz bu arada. Kaleci almam gerek yok. üç tane kalecim var. Zaten Ederson e, top bir oyuncum. En iyi oyuncum o zaten. Onu almayacağım. Ama El Şaravi alabilir miyiz yetmiş altılık? Vallahi şu an kararsızım. Yani El Şaravi'nin bin yüz on beş vermenin V F bak istediğiniz bölge geldi ama yetmiş altılık istemiyorum oraya. Yani, yani şöyle bak, tamam, bunu yaptığım zaman yetenek avcıları gidiyordu ama istemiyorum. Hakikaten istemiyorum ya. Kullanmayacağım. Arkadaşlar El Şaravi almak istemiyorum ben ya. Gitsin. Yok yok almayacağım. Hoşuma gitmedi. Şu an patladı. Ee, her zaman iyi alıcı verecek değil. Oralardan e, şey falan almış. Griezmann falan gelmişti ama bu sefer vermedi. Yapacak bir şey yok. Onun dışında stopere Vertonghen'i alsam mı? Güç, takip, dayanıklılık vermiş. E, stopere biliyorsunuz Sergio Ramos'la Silva var. Ya şu an benim istediğim kanat oyuncuları yok ya. Bu yüzden almak istemiyorum ekstradan ya. Ya paramı oraya harcamak istemiyorum. Paramı oraya harcarsam bir anlamı kalmayacak.
Ya buraları harcamamız daha önemli, daha mantıklı olur bizim için. Şöyle bir Silva'yı şuraya alalım. Silva niye yedek kalmış? Herhalde dinlendirmişim ben online maçlarda. Şuradaki şu tatil mücadelesini de yapacağım. on altı saat sonra tekrardan başlayacak. Biliyorsunuz e, burada dokuz maç kazanırsanız, birincilik alırsanız eğer burada da efsanevi ajan veriyor. E, yedi maç kazandığınızda şunu veriyor. Takviye miydi bu? Ödülleri göremiyorum tekrardan şu an ama ben e, beş maç kazandım. beş maçtan sonra üç üç can hakkınız var bu arada arkadaşlar. üç defa yenilebilirsiniz. Ben e, sanırım altı maç yaptım ya. Öyle bir şey hatırlıyorum. beş maç kazandım. Daha sonraki iki üç maç ne yazık ki tokatladılar. Sert rakipler, hayvan gibi rakipler geldi yani açıkçası size. Oynayamadık, kazanamadık. O yüzden oralar geldiğinde, güncellendikçe onları da oynayacağım. İnşallah oralardan da bir şeyler kasabiliriz. Şu an kadromuz çok kötü değil. Kadromuz çok iyi. Bu arada kameram çok kötü, büyük herhalde. Sizi rahatsız ediyordur ya. Şöyle yapayım ben bir. Heh. Biraz küçülteyim kameramı. Ekstra şey olmasın. Deplasman formumuzu beğendiğinizi söylediniz. Bir, bir tane falan galiba olumsuz yorum geldi deplasman formasıyla ilgili ama onun dışında e, yorumlar güzel olduğu için deplasman formumuzu ellemek istemiyorum şu an arkadaşlar. Gayet iyi. Hemen şöyle bir seyirden bir gol atarsak bu adamı çok tatlı olur derken Icardi yavrum, Icardi yavrum, Icardi bebeğim, Icardi yavrum. <laughs> Neyse. Size bir taktik vereceğim gençler. Adam şöyle atağa çıktığında seriden kontra yememeniz için eliniz sürekli geri tuşunda olsun gençler. Niye diyorum onu? Ee, telefonda da oynasanız, şeyde de oynasanız eliniz şu an hep geri tuşunda olsun. Çünkü adam öyle bir hızlı çıkıyor ki çıktığında da siz e, kontrada kalıyorsunuz. Yani ileri doğru basıyorsunuz ya. Evet. Teşekkürler Sergio Ramos. Kırmızı kart gördük. Mecbur yapmak zorundaydım. İleri doğru bastığın için birden böyle kontrolde kalıyor adamımız ve o adam çok, onun kendi adamı çok önde boşta kalıyor. O yüzden geriye bastığınızda bu arada gol yiyordum ha. O ne lan? O nasıl şut? O nasıl şut? Babuş. Vallahi giriyordu. Ama üstüne vurmuş. O yüzden adamdayken top sürekli eliniz geri tuşunda olsun. Geriye doğru basın gençler. Geriye doğru bastığınızda inanın e, faydasını göreceksiniz. Tamer abinizin. Söyleyeyim. Ben yaradı yani. Yani gol yemiyorum kolay kolay. Bilginiz olsun. Şöyle bir kaçan adamı gördüm oraya. Lukoş. Verdim. Dokun oğlum ona. Griezmann. Ah be. Vallahi var ya bastırıyoruz ama adam çok güçlü bu arada. Dengez aslında. Biz de güçlüyüz artık. Mesela şöyle offside'de bozmadan bak. Bak şu adam şu, şu an Silva gelmesi lazım oraya mesela. Silva'nın oraya koşması lazım. Onun değil. Lukoş. Griezmann'a doğru. Griezmann tekte oyna. O adam alır senden. Lukoş alırsan şu an elim geride olması lazım. Bak yine de kontrada kaldı. Gördün mü bak. Bak bak. Haber yine. Oo, Haaland var. Attı onu bu arada. Oha. Kaç metre o? üç metre mi Haaland? Haaland. üç metre oğlum o adam. Vallahi yedik golü ya. Yemi yedik, iyiydi. Neyse yedik. Yapacak bir şey yok. Bas be kardeşim. Ne izletiyorsun ki? Oy, defansım çok boş kalmış. İkinci yarı bir taktik değişikliğine gitmemiz yok mu? Bence var.
Şu mekanik klavye beni öldürüyor ya gençler. Vallahi o kadar sert ki tuşlar. Kahroluyorum basarken. Kahrol düşman. Al sana bombe. Tut onu. Mertens. Silva koş. Silva. yedi metresin koş. Bale. Abi adam niye değişiyor ya sürekli? Ya niye değişiyor oğlum? Niye değişiyorsun? Niye değişiyorsun? Klavye. Ya çıldıracağım abicim ya. Ya pres yaparken oyuncu bile değiştirmiyorum. Oyuncuyla basıyorum ya. Birden bak Silva ile pres yaparken Silva bırak topu. Niye bırakıyorsun topu? Bak basmayacağım. İzleyin Silva'yı. Bak burada bırakıyor topu ya. Presi bırakıyor. Bunu çok yapıyor. Acaba bir tuş falan var. Bir atama mı yapıyoruz? Aa, yapmıyorum da biliyorum. Ya Lukaku bir girme araya. Kurban olayım sana ya. Valla bu ligdeki online'daki ilk mağlubiyetim olabilir bu herhalde. on kişi kalmamın da etkisi var. Tabii adam kaç tane atacak bana belli değil. İkinci yarı bitti. Hoca acıdı herhalde. <laughs> Yeter o kadar atmayan fazlaydı. Şimdi şöyle bir bizden de düşük menajermiş bu arada. Daha az maç yapmış yani. Şimdi Ndidi'yi şöyle alalım. Onun yerine bir tane C M alalım şuraya abi. Ndidi'nin yerine. Yapacak bir şey yok. Şuna da bir takviye mi yapsak? Takviyelik bir durum yok ki. Nereye yapıyorsun takviyeyi? Bu oyuncu değişikliklerini yapmam lazım bu arada arkadaşlar. Yoksa patlarım. Devam hocam. Bakalım ikinci yarıya etki edebilecek miyiz? Kötü oldu kırmızı kart ve iki tane saçma golümüz kötü oldu. Biz böyle değildik, yaşarken olduk ya hakikaten. Bak geriye basmam lazım şu an. Milinkovic. Silva. Silva yapma bak. Bu sefer bırakma Silva adamı. Ama bu nedir ya? Düşman gibi. Abi bu ne? Ay atamadı. Adam çok boş kalıyor ya. Bir de basmayı öğrense. Pozisyonları geçse hani izlemesek. Sigurdsson. Abicim ya. Abicim beyler bir tane pozisyonumuz yok daha. Sinir oldum şu an. Vallahi sinir oldum. Daha bir tane pozisyon. Şutum yok lan kale. Silva bunu duydu. Lukaku bir koşunu göstersene. Ya abi niye oluyor? Niye değişiyor bu tuş? Şimdi Lukaku'dayken arkadaki adama geçti Toş. Toş. Hocam onu da bırakmam sen herhalde ya artık. Orada da geçemezsin yani. Hocam hakem elini ayağın bir rahat dursun. Griezmann koş artık. Griezmann koş artık. Yoruldum. Çok karınca gö Ee, şöyle yapalım. Şu tekte oyunu lütfen. Kaptırma onu. Şimdi koşunu göster bana. Abicim koşunu göster be. Koşunu göster Lukaku'cum. Lütfen durmayın. Lütfen artık. Çok yordunuz beni bu maç. Bu maç var ya kahroldum. Mahvoldum, bittim. Insigne. Lukaku evet sana atacağım. Elin ayağın rahat dursun. Sana attım. Harika pas bu arada.
Koşar mısın artık be nomussuz? <laughs> Daha oğlum bitmiş bir şey de yok ya. yetmiş beşinci dakika daha var ya. Hakikaten bir şeyler olabilir. Offside. Teşekkürler Cancelo. Offside'e göz göre göre atmam peki. Adam eze eze indi. Konuşma. Adam var ya parça pincik etti bizi. Haaland varmış ya. Haaland'a bak. Dokun artık o topu Silva. Ama Silva daha ne yapsın çocuk? Daha nasıl oynasın? Bizim takım ölü. Bu maç kötü oldu gençler. Bu maç kötü oldu ne yazık ki. Allah'ım neler yapıyoruz. Tamam. Sakin. Basitiz yapamadık. Yapamadık. Bu maç yapamadık. Nazar ettik. Kendimize nazar ettik. Aha, Roş'a da çektin. Ha, ha, Roş'a da çektin. Bak adam atıyordu golü. Bak Roş'a da çektin, gol olacaktı. Evet. İlk maç ne yazık ki mağlubiyetle başladık gençler. Tut artık o topu. Kaptırmayın artık be kardeşim. Çıkmadık candan ümit kesilmez diyeceğim ama can çıkalı çok oldu. Koş artık. Dokun artık. Bir daha dokun. Ver araya. Allah'ım ya Rabbim. yetmiş sekiz tane defansı var adamın ya. Neyse yenildim. Yenildim. Yenilgiyi şu an kabul ettim. Yenilgiyi şu an tamam. Okey. Tamam, yenilgiyi şu an kabul ettik. Okey okey. Bravo kardeşim. Tebrikler. İlk maçımızı ne yazık ki bu ligdeki ilk mağlubiyetimizi aldık. Ne güzel serimiz vardı şurada ya. Bozuldu serime bakar mısın? Ah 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 Sergio Ramos. Oradaki kırmızı kart bizi bitirdi be. Bizi bitirdi. Sigurdsson sen de başlayacağım. Sigurdsson. Gel bakayım bir. Bunların da canı cesedi ölmüş. Yani var ya bu nasıl bir... Bu arada beş bin abone olursak inşallah beş bin aboneden sonra güzel güzel sizlere çekilişler falan yapmayı düşünüyorum arkadaşlar inşallah. Şu an çok erken bunlar için. E, challenge'lar falan o zaman başlayacağım. Şu an challenge yapacak e, şey değilim hakikaten ama inşallah bir beş bin abone olursak kanalımız güzel büyüyor. Desteğiniz çok önemli benim için. Destek vermeniz çok çok iyi. O yüzden sizlere çok teşekkür ediyorum gençler. Yorumlarınız, like'larınız hakikaten bunlar önemli bizler için arkadaşlar. Benim için daha da önemli. Yani siz teşvik ediyorsunuz aslında bu kadar çok video çekip atmama. Harika paslaşıyorum ama Lukaku mabadına mabadına senin be. Tamam güzel güzel. Güzel okey okey kızmadım. Kızmadım Lukaku. Kızma kendine. İdare eder. Çok yavaş kalıyorlar arkadaşlar ya. Lukaku şey yapamıyorum. Endiri'den alamazsın o topu. O saat yok, çıktı Lukaku. Çıktın reis. Reis attın onu reis. Penaltı hocam. Kırmızı kart. Free kick. Kırmızı kart ama. Net.
Yazıklar olsun hocam sana. Yazıklar olsun. O niye oraya sürdü o? Çok mu bastım? Ah be. Kaleci çıkardı. Güzel vurmuşum ama kaleci kurtardı arkadaşlar. Ah, Griezmann kullanıyor. Güzel Griezmann kullanması. Icardi ah be. Güzel orta bir tane daha. Icardi. Offside mi? He. Griezmann girme çıkma. Okey tamam offside. Okey anladım. Trippier. Trippier kullan bakalım bebeğim. Şuraya doğru atsan öne doğru. İndirdin onu yavrum. Tekte oynadın. Offside bozan adam var orada. Ah. Ah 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 ah. Güzel. Nice nice. İşte görüyorsunuz değil mi? Açıktaki oynayan adamların farkını görüyorsunuz değil mi? Açıkta oynayan adamın bir kere çok hızlı olması lazım. Bizim adam çok yavaş. Hocam bırakmam ben seni oraya. Nereye gidiyorsun? Böyle bırakır mıyım ya? Ayıp ediyorsun hocam bak ha. Şimdi abi bu hata o Ronaldo mu? Onu bırakmayız abi. Ronaldo ölüm vuruşu. Ronaldo kalkamayacak. üç saat evde aman yat konuşamadım. Yatışta yine koşusunu bırakıyor. Yine koşusunu bırakıyor. Mükemmel bir atlayış. Offside Ronaldo ama neyse. Tekten uzun gelsin. Güzel. Hocam ne kadar ballısın ya. Griezmann harika bir koşu göster bana. Lukaku! Ha, ah kaptan yapma artık kaptan. At bunları bebeğim. Adam şu an yani şut çektir, çektirdim mi? Bir tane vurdurdum galiba. Ama onun dışında oynatmıyorum top. Neyse nazar etmeyeyim kendimi ya. Al işte. Güzel. Nice. Şimdi ters koş. Harikasın. Tek top. Harika. Ah be. O tek top geçseydi çok güzel olacak. Oha. İlk yarının çok bitti. Vallahi anlamadım bu sefer. Bu sefer nasıl bittiğini anlamadım ilk yarının. Şöyle açalım topu hocam. Bir seride gol atamaz mıyız şöyle? Bir seriden. Hocam orada yeşil kart vardı bu. Oo hocam bu ne yapıyor? Tamam. Öyle mi? Okey. Sertse sert. Sertse biz de sert oynarız bebeğim. Lukaku. Ah Lukaku'm. Ah Lukaku'm. Ah Lukoş'um. Artık atıl bir toplara be. Griezmann çık. Ya çok oyun çok karıştı. Şu an çok <laughs> ortalık karıştı. Yemin ederim var ya Beşiktaş Kiev pozisyonu gibi oldu şu an arkadaşlar. O pozisyonu bilmeyen yoktur herhalde. Şimdi ya, nane yemedin mi sen? Sen şimdi nane yemedin mi? Sen şimdi nane yemedin mi? Bence yedin. Bak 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 bak. Bak abi abi o adam niye gelmedi? Ya o adamı atıyorum o adamdan geçmiyor bebişim. Icardi gelseydi Icardi çok geride kalıyor. Lukoş. Harika bir pas. Dokunsan gol lan. Dokunsan gol. Hay seni balam benim be. Hay balaco be.
Aman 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 dızlamasın, aman dızlamasın ha. Allah orada bir dıza bakardı. Ay çok bastım. Şunları bir tık daha yavaş vursam gol. Hepsi gol. Bir tık daha, bir tık daha, bir tık daha. Aman Silva. Canım Silva. Yapma Silva. Bak bak yine değişiyor adamlar. Ya niye değişiyor bu adamlar? Allah peygamber aşkına. Bu adamlar ben pres yaparken niye değişiyor? Kurban olayım size ya. Bu adam niye değişiyor ya? Ben presle birebir de alacağım o adamdan o topu ya. Ulan nasıl nazar ettim kendime bu... Allah'tan gruptan çıktık da. Ya düşmedik de o yüzden. Hocam hepsini indirdin ama yazıklar olsun sana be. Vallahi hepsini indirdin adamların ya. Vallahi çok ayıp yaptın. Herkese foul yaptın. Icardi çık Icardi ya. Şu an çok sinirlendim sana. Baksana ona foul, buna foul. üç tane yeşil kart var. Ama vermedi hocam. Bizim ofansifte hiçbir sıkıntımız yok şu an arkadaşlar. Defansifi öğreneceğiz. Öğreneceğiz. O adamların o presleri niye bıraktığını öğreneceğiz. Vallahi var ya Endri seni aldığıma o kadar mutlu, memnunum ki. Bak yine foul. Kardeş sen kapa kasap mısın? Aa. Roçinha. Ama uyuyor Roçinha. Üf, berabere mi bitecek acaba? Bir puan bir puan mıdır diyelim arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Yoksa bir güzel atak çıkalım mı şuradan? Roçinha'nın güzel pasıyla bir Lukaku'nun koşusu gelmez mi? Aman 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 aman. Heh, bak işte bundan bahsediyorum arkadaşlar. Orada geriye basmasam bitti o top. Gitti yani. Benim adamlar bak hepsi bu kaleciye dön. Stekleşir kale. İndir bir Lukaku. Ya lanet olsun, berabere kaldık ya. Vallahi berabere kaldık arkadaşlar ya. Yine saçma sapan bir gol yedik biliyorsunuz değil mi? Kümeleşmekten kurtulduk, onu biliyoruz. on üçüncü ligi tekrarladı arkadaşlar. Ee, ne yazık ki atlayamadık. Orada bir tane galibiyetimiz bize çekti on ikinci e, kümeye geçmemiz için. Ama yetmedi çünkü atlayamadık. Sen geldiğinden Endri senden çok memnunum ben ya. Koçlar. Koçlardan şöyle bir kondisyon çakalım arkadaşlar. Bir oyuncuya. Abi yapma Andy diye ver şunu ya. Ah be. Şunu Andy diye versenin çok tatlı olacaktı bebeğim. Fizyoterapist. yüzde on enerji var mı? Çok kötü olan enerjisi. Yok. Sergio Ramos'um gel bebeğim. Bir tane daha patlatalım arkadaşlar. Bir tane daha güzelinden bir online patlatalım. Sezon paslarımızı da kasalım. En azından sağlam olsun. Yine denk bir takım geldi. Görüyorsunuz istatistikler. Bakalım bizim adamın beş yüz kırk yedi bin X P'si, doksan dört tane de kupası var. Kadroya da bakamadım adam akıllı. Cavani'den de nefret ediyorum. Çok istiyorum benim forvetim olmasını. O Cavani bizde olacak var ya. Vallahi Lukoş'a değiştiririm. Ciddi söylüyorum. Düşünmeden Lukoş'un yerine Kavoş'u alırım.
Dokun o topa. Aferin sana. Şimdi kaçırdın onu. Harika oğlum. Ama sen nasıl nereye kadar gideceksin ki? İşte telefonda olsa iki üç harekette gitmiştik şu an kaleye kadar ama. I am not on the phone. Gel. Gel. Şimdi gel. Şimdi gel. Şimdi gel. Geçeydin goldü yine. Smalling. Oba. Bu güzel oldu. Ya şuta bak ya. Elver Balic gibi şut çektim be. Bizi bitirdin be reis sen. Bizi bitirdin be reis. Smalling'in saçlara bak. Ne kadar tatlı olmuş derken kontrol edim ne oldu? Agüero mu? Ne olsun Agüero olmasın o. Kaleci nereye geliyorsun? Abi sen ne yapıyorsun? Niye geri döndün ki abi? Niye vitese bastın orada? Ederson doksan beşli kalecinin mesela gençler o hataları yapmaması lazım. O kadar boşluk vermemesi lazım kalesinde. O ne? Hadi Griezmann. Abi bugün arkadaşlar bugün ben herhalde yorgunum ya. Bugün benim ya topçular yorgun ben ya ben yorgunum. Bildiğin iş yapan bak baba. Bildiğin şu an gördüm Griezmann. Yap koşunu bebeğim. Ama yapmıyorsun koşunu yap. <laughs> Koşsana. Ulan Lukoş. Arkadaş. Futbolcusun sen hadi koş lan biraz. Abicim çok ağır kaldık biz ya. Bu adama karşı çok ağır kaldım. Benim futbolcular yorgun da offside hocam. Kaldır bayrağı güzel. Bu maçı alalım bari ya. Hani son maçımız galibiyet olsun. Galibiyet. Galibiyet olsun bu son maç. Hop. Ya Icardi'cim lütfen koşar mısın? Güzel bir orta gelsin İkoş. Griezmann tuttun. Güzel vurdum. Ah be. Heyecan yapma. Neyse direkten döndü arkadaşlar. Direkten döndü. İlk tehlikeli hatamız sanırım bu. Hop. Offside'lisin. Çıkar mısın artık offside'den? Polisi mi çağıralım? Yok offside. Var mıydı yoksa? Offside'miş. Ah. Valla forması offside ya. Kendisi offside değil adamın. Forması offside. İlk yarı yine ilk yarı çok hızlı bitiyor ya da bana çok hızlı geliyor <laughs> maçlar artık arkadaşlar. Çözemedim olayı. Bir anda bir anda bitiyor. Ama adama da pozisyon çok vermedim. Bir tane Agüero'nun pozisyonu var. Seri geldi kaleme. Ama bırakmadık yani onda da. Vallahi mükemmel bir atlayış olacak bu. Gol olursa çok iyi ama yine offside, yine offside. Bıktım artık offside'lerden. Nasıl offside bu adam? Ah be! Havertz kendini ayarlasan var ya, mükemmel bir atlayış yapacaktık ya. Ah be! Agüero ver bebeğim. Hocam benim seni yenmem lazım ya. Kusura bakma da. Hakikaten yak etmiyorsun şu an. Yenmem lazım seni. Atan yok doğru düzgün. Aha.
Nasıl bir pas? Nasıl bir pas o? Corner olsun. Aa çıkmadı be. Tüh. Hayır hayır hayır. Griezmann çıkarsa maç biter. Griezmann çıkarsa maç G G. İndirdik o topu. İşte o pozisyonumuz bu. Vallahi artık pozisyon bu arkadaşlar. Artık attık attık atamadık, ayvayı yedik. Attık attık yani. Bunu attık attık. Atamazsak G G. Güzel. Hakkımız ya. Hakkımız. Haydi bakalım. Oo, Icardi'ye bir hızlanma geldi. Tabii duydu. Kızdığımızda artık oynayayım ben dedi bari. Bu hoca bizi yemeden, o bizi yemeden biz ona bir şeyler vermemiz lazım dedi herhalde. Ah Griezmann'cığım, şu koşularını bir yapsan da bir gol atsak be. Bak Lucas, Lucoso ne yapıyordu Lucoso? Bak Lucoso ama girmedim yani normal topa dokundum. Yine kırmızı kart verirsen Sergio Ramos'a adam kahrından korona olur yemin ederim. Evet, Ndidi gizli kahramanım benim. Ndidi ya hakikaten mükemmel. At şunu, at Griezmann'a doğru. Geçerse geçer, geçmezse yapacak bir şey yok şu an. Lukocu ne yapıyorsun Lukocu? Abi orada top kayıpları çok sıkıntılı değil mi artık? Oo, oo, yine onda ona geçiyor yine. Allah belanı vermesin oyun senin ya. <laughs> Ya hakikaten <laughs> yoruldum ya. Benim buna bir şey bulmam lazım. Telefonda olmuyor bu. Bunda niye oluyor ya? Emülatörde acaba oraya başka bir tuş mu koyduk biz ya? D D A hayır yok. Tuş da yok. Anlamadım gitti bebeğim. Vallahi niye öyle oluyor arkadaşlar anlamadım. Girsin artık girsin. Yeter. Bir kere biz bedavadan gol atalım diyeceğim de güzel oynadım yine yani. Icardi ölmüş. Biz öyle yapalım. Al. Beklemiyordu adam. Golü attı. Oh be. Vallahi bu takımdan beraberliği aldık. Star F C dünyada tanınmış takım diyor şu an. Bu takımdan beraberliği alacaktık dedi ama şu an alamadı. Şu an vermedik. Şu an bu maçı Tamer abimiz inşallah unutursun, unutursun. Pas ver. Güzel be Witsel. Şimdi şuraya. Şimdi dokundun. Allah'ına kurban olurum senin be Ndidi. Hoppala hoppala. üç bir oldu. Çıkartması diyoruz ki güç oldu. İlk son maçımızı sonunda aldık. Bir mağlubiyet, bir beraberlik, bir galibiyet mi aldık arkadaşlar bugün? Aynen öyle. Bir mağlubiyet, bir mağlubiyet, bir mağlubiyet, bir berabere, gel beraber. Tamam. Bu maçı aldık. Oynayabilirsin kardeşim. Kardeşim at. Kardeşim at, bu maç bizim kardeşim. Çık bakayım sen de. Değişiklik geldi. Vallahi bir şey diyeyim mi? Şu oyunda yemin ederim şu klavyeme cırt diye otursam var ya daha ne maçlar yaparım ben. Yemin ederim sabahlara kadar oynarım şu oyunu. Ama zor. O yüzden telefonda oynuyorum. Telefonda bazen ısınıyor.
üç bir alıyoruz gençler. Tokatlıyoruz, yeniyoruz. Güzel galibiyet alıyoruz. Hoşuma gitti. Nice. Şöyle bir gidelim bakalım bir. beşinci sıradayız hala. Sıkıntı yok. Şu reklamları izleyince telefonda izliyorum. Şu an size açıp da izletmek istemem açıkçası arkadaşlar. Ama telefonda oynadığım zamanlar reklamları izleyip daha fazla coinler alıyorum. Bilginiz olsun gençler. Gördüğünüz gibi şöyle bakalım bir. Transfere tekrardan bakayım bir. Kimler geldi? Hayatından kim? Bernardo Silva'yı alasım var. Niye? Ama bunun hızlanması seksen. Icardi'nin hızlanması daha fazla galiba. Niye alayım ki? Almanın bir anlamı kalmaz. Sezon pas ödüllerinden almadığımız var mı? Hepsini almışız şu an. Tamam, güzel. Gençler, bir D L S videosunda sonuna geldik. Ee, online maçları daha fazla yapacağım, online maçlar. Gerekirse şöyle yapacağım bir sonraki videoda. Atıyorum beş tane online maç yapacağım. Sadece sizlerle golleri paylaşacağım. Eğer ki hoşunuza giderse o şekilde devam edeceğim. Ama siz dersiniz ki abi maçın full at, üç maç oyna, gerekirse dört maç oyna. Full maçları aç, öyle daha zevkli, muhabbet daha zevkli derseniz de o şekilde yapacağım. Bilginiz olsun. Yani tamamen size bağlı bu arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kendinize çok çok dikkat edin. Kimselere karışmayın. Videoda like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.